İsrail Hizbullah arasında yaşanan çatışmalar ve yeni bir gelişme var. Acaba haberler doğru mu? Hizbullah lideri Nasrallah İsrail tarafından hedef mi alındı? Hemen Beyrut'a gidiyoruz. Hediye Levent karşımızda. Hediye, son bir buçuk saattir Nasrallah ile ilgili haberler geliyor. Çok büyük bir patlama olduğunu biliyoruz o bölgede. Sen de yakındın patlamaya. Nasıl gelişmeler, ne diyor taraflar? Aktarır mısın bize?
Evet Serdar, öncelikle Hasan Nasrallah'la ilgili tartışmalar konusunda bir şeyler, yani son durumu aktarmak istiyorum. İsrail, Beyrut'ta bulunan ve Hizbullah'ın kontrolündeki Dahiye bölgesine yönelik saldırısının hedefinin Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'a yönelik bir suikast olduğunu duyurmuştu. Onun ardından tartışmalar başladı. Hasan Nasrallah Dahiye'de miydi, değil miydi, vurulan binalarda mıydı, değil miydi şeklinde. Hizbullah'a yakın kaynaklar, yine Hizbullah'ın güvenlik biriminden bazı isimler isimlerini vermeden Lübnan basınına ve uluslararası basına Hasan Nasrallah'ın yaşadığını ve güvenli bir yerde olduğunu açıkladılar. Ancak diğer taraftan bu konuyla ilgili tartışmalar hala devam ediyor. Konunun hala belirsiz olduğunu söylemek mümkün çünkü aynı şekilde Lübnan'da özellikle Hizbullah'a ulaşabilen gazeteciler ya da bazı çevreler ise içeriden aldıklarını iddia ettikleri bilgilere göre Hasan Nasrallah vurulan binalardan birinin içindeydi ve üst düzey çok sayıda Hizbullah yetkilisiyle birlikte bir toplantı için oradaydı. Bu nedenle Hasan Nasrallah'ın çok büyük bir ihtimalle ölmüş olabileceği de öne sürülüyor. Ve bu meseleyle ilgili, konuyla ilgili elbette iki tarafın birbiriyle zıt iddiaları var. Muhtemelen önümüzdeki saatlerde ya da günlerde bu konunun biraz daha açığa kavuşması bekleniyor. Kaldı ki Hasan Nasrallah zaten toplum içine çıkan bir isim değil. Sadece kaset üzerinden, yani bant üzerinden yayınlar yapan ve bu bant yayınları da Hizbullah'a yakın televizyon kanallarında yayınlanan bir lider. Dolayısıyla Hizbullah'ın Hasan Nasrallah'ın yaşadığını kanıtlaması da gerekecek muhtemelen önümüzdeki günlerde. Eğer Hasan Nasrallah hayatını kaybetmişse elbette bu Hizbullah açısından ve Hizbullah destekçileri açısından çok büyük bir darbe olacaktır. Dolayısıyla örgütün bundan sonraki süreçte ne yapacağı da elbette önümüzdeki günlerde durumun belirginleşmesiyle belli olacak. Ama genel olarak şu duruma da bir bakmak gerekiyor Serdar. Bugün İsrail tarafından Dahiye bölgesine yapılan saldırı gerçekten çok şiddetli bir saldırıydı. Ben evime yakın olan bir Lübnan ordusunun bulunduğu bir askeri kompleksin vurulduğunu düşündüm. Açıkçası Lübnan, Beyrut içinde hemen hemen her yerde duyuldu, hissedildi bu saldırı. Yine şu ana kadar Dahiye'den gelen bilgilere göre yan yana olan 8 farklı çok katlı binanın yerle bir olduğu, hatta toza dönüştüğü söylenebilir. Görüntülerden de anlaşılıyor bu durum, yani saldırının şiddeti. Bu binalarda yaşayan çok sayıda sivilin de hayatını kaybettiği belirtiliyor. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor ancak vurulan binalarda hayatta kalan insan olma ihtimalinin zayıf olduğu da dile getiriliyor. Elbette yarından itibaren de İsrail ile Hizbullah arasında Güney Lübnan'da özellikle saldırıların daha da şiddetlenmesi olasılığı da konuşuluyor. Bu çerçevede genel havanın böyle olduğunu söyleyebilirim. Son saldırıyla birlikte açıkçası Beyrut'ta hava daha da daha da gerildi.
Hediye, şunu da sormak istiyorum. Nasrallah nasıl bir lider, nasıl bir etkisi var Hizbullah'a ve eğer İsrail'in dediği doğru çıkarsa, öldüğünü iddia ediyor İsrailliler, İsrailli yetkililer. Hizbullah'a nasıl bir etkisi olur?
Nasrallah oldukça karizmatik bir lider. Hizbullah içinde oldukça etkili bir isim. Hizbullah'ın başına geçtiği tarihten beri örgütün tam desteğini almış bir isim diyebiliriz. Aynı zamanda Nasrallah'ın oğlunun da İsrail'le çatışırken hayatını kaybetmesi Hasan Nasrallah'ı farklı bir konuma koydu, taşıdı daha doğrusu Hizbullah örgütü milisleri açısından ve Hizbullah destekçileri açısından. Bu nedenle açıkçası Nasrallah kadar diplomatik kanalları iyi kullanabilen ya da karizmaya sahip bir lider çıkarabilir mi örgüt? Bunu çok da hani kesin bir cevap vermek çok mümkün değil buna. Elbette ki Nasrallah'ın hani öldürülmüş olma ihtimali, hayatını kaybetmiş olma ihtimali şiddetli çatışmaların devam ettiği bu günlerde örgüt açısından çok büyük bir psikolojik darbe de olacaktır. Bu durumda elbette psikolojik boyutuyla da örgütü doğrudan etkileyecektir. Çünkü Hasan Nasrallah'ın hala hayatta olduğu dönemde özellikle de yaşının daha genç olması sebebiyle bir veliahtın ya da işte Nasrallah'tan sonra Nasrallah'ın yerine bu geçecek şeklinde bir ismin hazırlandığını en azından şimdiye kadar biz duymadık. Bunu da belirtmek lazım.